Sevgili arkadaşlar, oksijenli solunumu bir iki dakikada sizlere özetliyorum. Glikoz sitoplazmada piruvata dönüşür. iki A T P aktivasyon için kullanılır. iki N A D H oluşur. dört A T P de üretilir. iki net A T P var. Oluşan piruvatlar, iki piruvatımız nereye? Mitokondrinin matriksine girer. Matrikste asetil koa'ya dönüşür. iki tane karbondioksit çıkar, iki tane N A D H çıkar ve bu iki asetil koa daha sonra yine matrikste Krebs'e girer. Krebs döngüsüne girmiş olur. Krebs'te ilk sitrik asit oluşur. dört karbondioksit çıkar. dört buradan, iki de buradan altı tane N A D H çıkar. iki tane F A D H çıkar. iki tane sübstrat düzeyinde direkt A T P üretilir. Daha sonra kristaya geçilir. Önceki aşamalarda oluşan N A D ve F A D'lar kristadaki E T S üzerinden evet elektronlarını, hidrojenlere ait elektronlarını E T S'ye aktarır. Bu yüksek enerjili elektronlar E T S'de aktarılırken enerji üretilir ve bu enerjiyle A T P üretilir. Enerjilerini kaybetmiş elektronların son alıcısı oksijendir. Oksijen ayrıca N A D ve F A D'dan gelen hidrojenleri de alarak su oluşur. Dolayısıyla işte S oksijenli solunumun denklemi. Glikozu soktuk, oksijenle parçaladık, karbondioksit ve su oluştu. Amacımız A T P açığa çıkmış oldu.